Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin sabah saatlerinde 20 bin öğretmen ataması yapılacağını kamuoyuyla paylaştı. Dün kabineden sonra Cumhurbaşkanı'nın bu sayıyı paylaşmaması zaten hükümetin ne kadar az bir sayı ilan edeceğinin de bir göstergesiydi. Türkiye'de yapılan çalışmalara göre 91 binin üzerinde non kadro açığı var. Sayıştay raporlarına göre 138 bin. Bizzat şimdiki Milli Eğitim Bakanı'na göre 68 bin. Geçen yıl emekli olan öğretmen sayısı ise 23.670. Yani 20 bin sayısı emekli olan öğretmenlerin yerine dahi yeterli sayıda atama yapılmadığını gösteriyor. Tabii bu Adalet ve Kalkınma Partisi'nin öğretmen yetiştirme ve geliştirme politikası olmaması nedeniyle her yere bir üniversite, her yere bir fakülte, her yere bir kadro vererek 1 milyona yaklaştırmış oldukları atanmayan öğretmenlerimiz için çok önemli bir sorun. Büyük bir hayal kırıklığı. Öğretmenlerimizle dayanışma içerisinde olacağımızı, bu mücadelenin parçası olmaya devam edeceğimizi tekrar ve tekrar söylemek isterim. Ama bu yalnızca öğretmenlerimiz açısından bir problem değil. Aynı zamanda öğrencilerimiz açısından da bir problem. Çünkü öğretmen sayısının yetersiz olması kalabalık sınıflara ve bunun doğal sonucu olarak da eğitimin niteliğinin azalmasına neden oluyor. Sayın Bakan bugün yine her zamanki gibi müfredat ve mülakatla ilgili konularda da bilindik görüşlerini tekrarladı. Mülakatla ilgili olarak tüm kamuoyunun da malumu olduğu üzere Sayın Cumhurbaşkanı seçim bildirgesini açıklarken kamuda mülakatı kaldıracaklarını söylemişti. Üstüne bir önceki dönemin Milli Eğitim Bakanı artık sadece KPSS ile öğretmen alacağız demişti. Maalesef Yusuf Tekin ve onunla birlikte çalışan kadrolar Milli Eğitim Bakanlığı içerisinde partizanca bir kadrolaşmanın ana aracı olarak mülakat sistemini görüyorlar. Mülakat sistemi öğretmenlerimizin emeğine, liyakatine karşı olan bir sistemdir ve Adalet ve Kalkınma Partisi'ni, Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı'nı ve onun görevlendirdiği bakanlarını kamuoyuna verdikleri sözün arkasında durmaya davet ediyoruz. Gerek mülakatla, gerekse bu yetersiz atama sayısıyla mücadele etmeye devam edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak öğretmenlerimizin sorunlarını dile getirmeye, öğrencilerimizin ve velilerimizin ihtiyaçlarını yüksek sesle kamuoyuyla paylaşmaya ve yaşadığımız sorunlara çözümler üretmeye devam edeceğiz. Kamuoyuna saygılarımızla duyururuz.